Ben Eyüp Karahan. Kapçağız köyünde doğdum. 1946 doğumluyum. Anamın ismi Emine, babamın ismi Deli Cumu. 17'den başlar, 22'ye kadar gider. Herkes birbirinden anlaşır, akrabalar arasında birbirine gider, düğür düşerler. Rızalar olursa he derler. O zamanın başlığı iki geçi bir koyun, başlık yaparlardı o zaman da. Verdikten sonra benim anamı iki darıya, iki geçiden bir külek darıya almışlar. İki aşiret anlaşırsa, birbirine razılığı olursa, o ona kızını verir, o da ondan kızı alır. Ya giderler ilkin kardeşini görürler, dayısını görürler, emmisini görürler, köylerin gençlerini görürler, köy kına yandığı gün. O zaman böyleydi yani. Haberi elçi olur arada, iki kişi birbirinden anlaşması için aklı yeten, emin ki kamil bir insana sorar, söylerler, o da onu anlatır. Peki gelsinler derlerse bunlar toplanır giderler oraya. Allah'ın emrinden ister, göğün olursa hedir. Başlığı neyse o zaman ödenir. Erkekliğini gençler yaparlar ayrı yerde. Kız tarafında genç kızlar toplanır. Onlar yapar, eğlence yaparlar, kınasını yakarlar. Kurbanlar kesilir, yemekler yapılır. Şimdiki kadınlar değil, evvelki kadınlar güzel yemek yaparlardı. Düğün yemeği. Soğan yahnileri düzülür, etler, sinirler düzülür. Çok güzel bir ziyafet yapılırdı yani. Bayrağı işte davulun bir hafta kalasıya gençler toplanır, türküler söylenir, silahlar sıkılır. Dam başına çıkar, orada yağ çağırırlar. Bir şenlikten bayrağı dikerler. Oğlan evinin damının üstüne oraya dikilir. Bir şenlik yapar, dağılırlar. Yemek düğünde olur. Kışın ekseri soğan yağnıları, patates yağnıları, yağnıdırdı o zaman onlar yapılır. Burgul pilavı yapılır, etler üstüne düzülür. Şimdi de yazında nebeniye diyorlar bir yemek ağaran üzerinde yapılır. Böyle yapılır bunlar. Lahmacun yapılır. Ben evlenirken iki tane babamdan, anam, bir de komşulardan gittiler. Kızı istemişler, haberim yok. Almışlar, he denmiş, bitmiş iş. Düğün oldu, halaylar çekildi, düğünü gelini getirdiler.
3-4 gün sonra biz oraya gittik bayanla beraber. Ben hiçbirini tanımayayım. Ne kaynımı tanıyayım, ne kaynanamı tanıyayım, ne hiç kimseyi tanımayayım. Hoş geldin, beş geldin. Kim bu? Eniştemiz işte. Bir elçi gitti bizden beraber. Bu işte eniştemiz. Bu da kayınbaban, kaynanan. Böyle tanıttılar bize. Görmedik, tanımadık. Başka bir gün, başka bir kişi geçse haberi yok. Geldiği gün gördük. Başka göremedik. Kurban İsmail Aleyhisselam'dan beri zühur eden gelen bir şey bu. Gele gele ta geldi bizim yakamıza çıkınlandı. Bir ulema çıkıp iptal etmeydi Kilisli. Ağayı dedi. Bu böyle ayali reisi kendi ailesine göre bir kurban keser. 7 kişiye paylaştırır. Dağıtır yani. Kurban bayram dediği gün, bayram namazından sonra, namazdan çıktıktan sonra herkes evine gider. Korantasından kurbanını keser. Paylaştırdığı yerlere dağıtırlar. Kalanını da kendi korantasından gelene gidene hayret verir. İşte. Deveden başlar. Deve. O da kurban sayılır. Sığırlarda dana 2 yaşını geçen bir hayvan kesilir. Koyunlarda da 6 aylık yaşadıktan sonra kurbana geçer. 3 kısım hayvan kesilir yani. Deveden başlar koyuna kadar. Eksiden koyun kesilirdi. Sürülerimiz vardı, davar, köyün davarı çoktu o zaman. Giderlerdi dağdan, eğik evlisinden bir tane getirir keserlerdi. 7 kişiye paylaştırır, kalan da korantasından yerlerdi. Şimdi dana kesilir. İlkin kurbanı sularsın, bıçağın keskinini hazırlarsın, ipini hazırlarsın. Eziyet etmeden rahat bir temiz yerde kesersin. Eziyet etmeden yatırırsın, ayaklarını güzel bağlarlar, tutarlar. Allahu Ekber deyince tekbir getirirler, gözlerini bağlarlar. Tekbiri getirdikten sonra bıçağı açarlar, boğazlarlar. 7 kişiye paylaştırılır. Bir de kendi korantasına göre kalır et. Kaç kişiyse onun yiyeceği kadarına kalır. Öte yanı dağıtırlar yani. Ekseri kurban kesmeyenlere, güçsüz olanlara, bunlara dağılır. Bu bayramkı Kurban bayramı olarak ta İsmail Aleyhisselam'dan gelen bir kurban sayılır.
Daire günlerde de düğünlerde kesilir. Bir adağı olur kesilir. Bir misafiri gelir kesilir. Başka da şey olmaz yani. Yalnız kurban Arefe günü işte bayram günü kesilir yani. Ya bir bina yaparsın, Allah'a adak edersin, ona kesilir. Oğlun askerden gelir, adak eden kesilir. Efendim bir Allah gösterme bir kazadan kurtulmuş oğlun adak edersin, kesilir. İşte bunların şeyleri bu. Böyle olur yani. Adak ettikten sonra ya o kurbanı yiyecek kadarını cemaat toplar, ya yoksa kurbanı kestikten sonra ev ev dağıtır. İkisi de yapılır yani. Ha. Köy halkı camiye birikir. Namazı bitirdikten sonra bu baştan başlarlar, köy camide bayramlaşı çıkar. Geri kalan da akrabalar arasında şekerini hazırlar, kolonyasını hazırlar, çikolatasını hazırlar. Birbirini ziyarete gider. Çocuklar gelir el öperler. Şekerlerini verirsin. Böylece kaynaşılır yani. Bir hafta önce başlarlarmış. Köyün gençleri toplanır bir araya. Bayramı karşılamak için türkü söylenir, davul çalınır, oyun oynanır. İşte kendi arasında eğlence yapar, karşılarlarmış böyle. Ekseri şeker verilir, para verilir. Çocuklara ne hazırlamışsan ondan ikram edersin, yollarsın. Ya Allah'ın yoluna kurban kesilmiş, onun için alnı çatına bir işaret yapılır. Askere gidenlere de işte vatana kurban olsun diye yakılır. Eğlence gece yapılır. Öyle yollanır. Ey ağalar beyler, Ağcakular da sökün eder yurdundan, o çikitler de yatamıyor bugün derdinden. Uzun beyler de şu dağların ardında son kınalı keklik indik mi aradı söyler bunu.